Güve kelebeğine uygulanacak mücadele <clears throat> önceki izah ettiğim kovan içerisinde çerçeve, çerçeveli arılı peteklerde güve kelebeğiydi. Bu da bu izah edeceğim de çerçeveli arısız peteklerde güve kelebeği mücadelesi. Ne yapıyoruz? Ee, bu bal sağaltımından sonra olsun, e, efendim geç sonbaharda olsun. Kovan içerisinde <clears throat> fazladan çerçeveler yavaş yavaş çıkartılır yani. Ee, bu hafta içinde vaktim olursa cuma günkü çekimde de onu izah ederim. En son çerçeveye bakarsınız arkadaşlar. En son çerçeve. Yani tamamen genel muayene etmenin bir anlamı yok. Ya mevsim geçti artık yani. Çünkü ne yaptı? Çerçeveler birbirleriyle kaynaştı. Ha, en son çerçeve arılar zaten tüketiciye balı bilir yani. E, kovan içerisine koymuşsunuzdur. beş altı çerçeve güçlü kovandır. Oradan baş, en sondan başlarlar yani tüketmeye balı. O çerçeveye bakarsınız. E, onu ya gösterme imkanım olabilir belki inşallah bu hafta veya daha sonraki hafta. Bakarsınız şöyle. Eğer ki balı bitmişse, balı bitmişse o çerçeveyi alırsınız. Yani bunu yavaş yavaş bunu yaparken zaten e, kış baharın kışlatılacak arıyı da bir araya toplamış oluyorsun. Yani arıyı rahatsız etmiyorsun. Ne dedik işte ortadan çerçeve çıkarıp da var mı yok mu balını tüketmiş mi? Yok, gerek yok ya. Yani şu bu zamanda çok fazla yeme yüklenmeyeceksiniz. Yani kekli yemlere yüklenmeyeceksiniz fazla. Yani ne yapacaksınız? Eğer zaten balını yavaş yavaş tüketmeye başlar. En sondan balını tüketmiş çerçevenin arkasında önünde bal kalmamış. O zaman o çerçeveyi ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bölme tahtasına ee, bu çerçevenin yerine koyuyorsunuz. Böyle böyle gidiyorsunuz. En nihayetinde ne yapıyorsunuz? üç dört çerçevede arıları bir araya getirmiş oluyorsunuz. Yani balı da varsa işte sağ, sağlıklı bir gelişmeye geçirmiş olacak kış yani. Ha, o çıkardığımız çerçeveler eğer ki <clears throat> sterilize bahsinde değinmiştim. Ne yapıyorduk? Onu da e, bu konuyu da tekrar nasıl ilaçlama yapacağımın bir şeyi yok. Yani orada çok güzel izah ettim. Yani dört ile beşinci bölümde ki çalışmayı işte bu çerçevelerde yapacaksınız. Hem çerçeveli peteklerinizi sterilize etmiş olursunuz, hem de petekler üzerindeki larvaları, galeriler varsa açılmış galerileri, kurtçuklar varsa, yumurtalar varsa ölmeleri için e, asetik asit kullanıyorsunuz. Asetik asit kullanmak suretiyle mücadelenizi yapıyorsunuz. Orada yalnız şunu kaynak yapabilirsiniz. O dediğime kaynak şu olabilir. O tamamen doğru. dört beş kaynak şu yapar. yedi günde dedim. Eğer yazda sıcak devresindeyseniz yedi gün sonra şey pardon yedi gün kalıyordu asetik asit kovanın içerisinde. yedi gün sonra bir hafta sonra tekrar bir hafta sonra tekrar bir ve ikinci uygulama daha yapıyorsunuz.
Ve sıkıcı ağzını kapatıyorsunuz ve sterilize olayını hem peteklerini sterilize etmiş olursunuz hem de balmumu güvesini için mücadelenizi yapmış oluyorsunuz. Mümkünse yani elinizde fısfıs içinde devamlı bulundurun yani. Çünkü bu sirkenin öz maddesidir yani. Bu sirke ruhu olarak da satıyorlar. Ee, çok faydalı, onu söyleyebilirim. Anlatmama gerek yok zaten. Özünde var bu çalışmalar. Ha, gerektiğinde şeyler üzerine de böyle sıkabilirsiniz veya koyarken de veya işte o uyguladığınızda burada olabilir. Ha, diğeri de ne? <clears throat> Kullanılmayacak durumda olanları ne yapıyorsunuz? İşte bunları veya çok eski kararmış petekleri, bu görüyorsunuz çok eski kararmış petekler. Bunlar hem sağlıklı, arı büyütmek mümkün olmaz. Çünkü çapı küçüldüğü için, çok gömlekli olduğu için kovan gözlerde e, işçi arılar daha e, bol arı sütüyle beslenmemiş olur. Hem de ana arı, tabii ki bu hücre gözlerinden, beşiklerden büyütülüyor ana arı da. O da o şekilde gelişmesini sürdüremiş. Ha, bir şansı var. O da ben tavsiye etmiyorum. Ya efendim bu kışlatmada kullanırsın. Arıları sıcak tutuyor. Ya tamam sıcak tutuyor ya, bu portör portör yani. Bütün mikrobu taşıyor yani. Kovan içerisindeki bütün hastalık geçirmiş. Çünkü emme özelliği var. Bal mumunun bir özelliği var. Emme özelliği var. Bal da emer yani, nem emer kovan içerisinde. Ha, ne yapıyor? Mikropları barındırmış oluyorsunuz yani. Burada portör hamallığında kalmış. O ne yapacaksın ya? Bu ne yapacaksın? Arılığındaki çerçeve peteği üçte birini bu şekilde kararmış şey peteklerini alırsınız. Güzel e, çıkarırsınız. Eritirsiniz. Arı malzemesi satan yerlerde bal mumu olarak değerlendirmiş olursunuz. E çünkü bunu kullanacak hali yok artık. Bunlar şey yaparsınız. Ha, çok az. <clears throat> Dediğim gibi çerçevelerde güve kelebeğinin larvalar şeyleri varsa, kurtçukları varsa bunları da buraya koyarsınız. Sterilize bahsinde dediğim gibi kovanınızdaki güve kelebeği için mücadele etmiş olursunuz. Bir diğer izah edeceğim husus şu. <clears throat> Üçüncüsü de bu. Bu geçen sene bunu denemiştim. Buradaydı. Bu hatta ilk çekimde fark edersiniz. Bu üstü boşalmıştı. Yağmur suları girmişti. Gerçekten randıman verdiydi. Yani bunu da böyle üst üste fazla çerçeve koymamak kaydıyla e, <clears throat> dokuz çerçeve olabilir, sekiz çerçeve olur. Çerçeve durumunuza göre ne kadar az olursa o kadar iyi. Bir hava sirkülasyonu alacak. Yani ılık olacak. Ilık bir hava. Akşam üzeri burada güzel bir e, hava sirkülasyonu oluyor. Havalandırma oluyor. Bir de ayrıca ışık, yani güneşe direkt gelmeyecek yani güneşe ışık, güneş ışığı alacak yani. Ona dikkat edeceksiniz. Ve üst üste koyacaksınız. Burada alttan havalandırma oluyor. Ve bir de çerçeveler yan yana Dayanmamış olsun. Yani arada boşluk olduğu için bunu şeyde de yaparsınız. Yani sterilize basında da, asetik asit kullandığınız kovanda da yapabilirsiniz. Yani orada onu izah ettim. Orada on çerçeve demiştim sterilize basında ama e, mücadele ederken dokuza sekize düşürebilirsiniz. Çünkü çerçeveler bir araya değdiği zaman varroa şeyleri şey düzeltiyorum. Mum güvesi e, kurtçukları kaynaşmış. Hatta bir orada göstermiştim. Şey olmuş oluyor. Yani işte bu da bu şekilde olan. Bunları bu şekilde koyduğun zaman hiçbir şey olmaz. Yani güve kelebeği gelip bunun içerisine yumurta koyamıyor. Bunlar nedir? Biraz daha genç yani. Genç olduğu buradan da ya e, yeni yani. Gördüğünüz gibi ya şunlar çok kararmamış. Şurada biraz fazla yavru yetiştirmiş. Burada biraz daha az. Bu şekilde. Bu buradaysa bu da aynı şekilde. Burada hele hiç yavru yetiştirilmemiş. Yani işte bunları bu şekilde dikkate alırsınız yani. Bunları koyduğunuz zaman bir şey olmuyor yani o şekilde. Çünkü orada geçen sene de şey yaptım, buraya yağmur yağdığı için bunlar hep ıslandı daha önceki sene. E, randıman alamadıydık. Fakat netice veriyor. Eğer bulunduğu, hatta raf da olabilir. Şöyle göster istersen. Şöyle boydan boya eğer bu uzatılsın, e, buradan uzatılsın ve raflara koymak suretiyle bu şekilde e, muhafaza etmeniz mümkün olabilir yani. Evet.